Hey, açılın ulan, mekanın sahibi geri geldi.
Oo abi hoş geldin.
Tabii hoş geldim lan artist. Bir sıkıntı var mı, mevzular falan?
Yok abi yok, hiç sıkıntı yok.
Ulan canım sıkıntı çekmişti, bugün de sıkıntı yok ya. Vallahi karnım da çok aç ya. Güzel bir sofraya layığız biz de.
Abi Kara Ragıp senin aşağıda yemeklerine çökmüş.
Oy, kim lan o? Kim lan o? Alçak herif.
Abi Kara Ragıp.
Nerede lan o hadsiz? O hadsiz herif nerede oğlum?
Oy burada burada burada.
Götür lan beni ona.
Tamam abi.
Vallahi karnımız da acıkmıştı. Şimdi birkaç tane pislik heriften, herif yüzünden karnımız biraz daha aç kalacak. Neyse hallederiz. Lan kara mısın, Ragıp mısın? Neredesin ulan?
A- abi ben senin burada olduğunu bilmiyordum ya. Hoş geldin, affet abi.
Bileceksin ulan. Hadi normalde affetmezdim de. Hadi senin o karalığın hatırına affedeyim.
Buyurun abi sen ne abi, affet abi, affet abi, affet.
Buyuracağım tabii. İkile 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 yürü.
Affet abi.
Yürü. Anca gidersin. Oh be, sonunda midemizi doldu.